Selam arkadaşlar, Subnautica'nın final bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bir oyunun daha sonuna geldik. Çok keyifli oynadım. Biraz uzattım arkadaşlar. Normalde hikaye direkt hikaye uysaydım. Hani biraz yaymasaydım oyunu. Hem oyuna haksızlık olacaktı hem de çabuk bitecekti şöyle güzel bir oyun. Son bölümlerde yaşadığım bug'lara rağmen oyunu yine sevdim. Yani çok keyif aldım oyundan. Bayağı da güzel bir oyundu. Bakalım şimdi neler yapacağız, nasıl ayrılacağız? Zaten biliyorsunuz hastalığımızı yendik. Kraliçe yardım etti bize. Biz onun çocuklarına, yavrularına yardım ettik yani işte doğmasına. O da kendini canını feda etti onlar için. Evet, şimdi biz de artık bu gezegenden, okyanustan kurtuluyoruz. Bakalım nasıl ayrılacağız? İyi seyirler. Oğlum o nasıl bir ışıktır lan? Ha, ne oluyor? Oğlum karar verin, gece mi oluyor? Sabah gündüz mü oluyor? Geceden gündüze nasıl geçti lan hemen? Ne oluyor oğlum? <laughs> Demek gece mi olacaktı da karar veremedi de ne yaptınız ya? Neyse geldik mi? Şimdi aldık mı her şeyimizi? Evet arkadaşlar, şu Cyclops kalkan oluşturucuyu da oluşturdum. Yani hazırlığımı yaptım. Bunu istemişti. Güçlü cam. Hatta şöyle yapmaya gerek yok arkadaşlar. Artık şöyle göstereceğim. Yani bakın. Neptün kokpit, her şey hazır şu an. Gideceğiz, kokpitimizi kuralım. Hadi bakalım. Geliyoruz, geliyoruz. Elveda mı diyeceğiz? Yoksa başımıza bir şeyler çıkaracak mı? Bir şey daha yapacak mıyız bakalım? Yani ne kadar uzatabilir ki yani? Tamam, her şey bitti. Evet. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Kokpiti de yapıyoruz. Bir de diyecekmiş ki füze yap, roket yap. Yok artık. Ha, onu da sen yap abi, gidelim ya. Bitti abi. Artık buraya elveda. Güle güle Aurora, anılar. Vay be.
Neptune 1 rocket online.
Vay. Neptün fırlatma platformu. İsim değiştir. Abo.
Bakıyoruz şimdi. Ne yazıyor? Elveda Aurora. <laughs> Goodbye everybody. <laughs> Haydi gidiyor muyuz? Bitti mi? Bu kadar mı? Hadi ya. Şimdi her şeyi bırakıyorum hemen orada. Ya böyle olduğu gibi. Böyle gidiyoruz. Bu mudur? Hadi ya. Lan nasıl yapacağım? Ay. Lan oğlum içim bir cız etti lan. Harbi bitti mi? Gidiyor muyum şu an ben? Oğlum lan duygulandım lan şaka maka. Oğlum ya şunları gözümün önünde. Lan ne emek harcadım ben buraya. Ya gidemem. Gidemem hayır. Ya gidemem ya. <laughs> Arkadaşlar ya. Hiç bu anın geleceğini düşünmüyordum ben. Daha çok zorlanacağım sanıyordum. Kamera oynamış bir dakika. Öf ya. Oğlum ya. Her şeyin bir sonu vardır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Uzun bölümlere rağmen oyunu bitirenler, aramızda oyunu bitirip de izleyenler vardı. Yani onları biraz yormuş olabiliriz bölümlerde. Yani çok uzatmış olabiliriz onlara göre. Ama onlara da izlediği için teşekkür ediyoruz. Uzun uzun yorum yazan arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Evet, bu seriyi güzel bir şekilde takip edip yani izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum gerçekten. Bu burada bitmiyor arkadaşlar. Onun da bir haberini vereyim. Burada bitmiyor yani Subnautica serimiz, Subnautica maceramız burada bitmiyor. Ya biraz istediğim gibi konuşamıyorum. Aklım hala bu tarafta. Bir oyunun gerçekten bana böyle bir şeyler hissettireceğine yani sanmazdım. Anladın mı? Oyunu bitirip direkt oyunu bitirdim. Yani yapardım görevimi, bitirdim ama ilk defa böyle hissediyorum. Bilmiyorum ya. Gerçekten farklı duygular içerisindeyim. Yani böyle her şeyi bırakıp da şuna binip gitmek biraz bana şey geliyor ya. Bilemedim. Son kez bir şeyler içip yiyelim mi? <laughs> Şu balıklarımı yiyeyim bari. Bu arada arkadaşlar enzim bir taneymiş. Yani orada ben yumurtaya göre hesaplaşmışım. 4 tane enzim var. Hayırlısı be. O zaman gerçekten son kez bir daha bakalım. Arkadaşlar bir dakika. Demiyorsunuz siz, sen hayırdır nereye? O kadar fotoğraf galerisi. Oğlum aklıma geldi ya. Babacım bırak. Babacım bırak. İn aşağıya. İn. İn, millet bekliyor orada. Fotoğraf galerisi bekliyor ya. Ayıp ya. Lan aşağı in çıksın. Ha aman ha. Bu kadar çabuk bitemezdi. Bu kadar çabuk bitemezdi. Fotoğraf galerimiz var. Fotoğraf galerimiz var arkadaşlar.
Denizaltıyla onu da orada bırakalım. Ya biraz şuradan az bir şey geldi. Az bir şey geldi. Yalan söyleyeyim. Az bir şey yaş geldi. Bilmiyorum, böyle bir oyunda ağlatacaksın da. Ya bu öyle şey bir şey değil de. Abi yani duygulandım. Ne bileyim ya. Abi çok güzeldi ama yani gerçekten oyun gerçekten efsane ya. Hakkını vere vere de oynadım ya arkadaşlar. Ya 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 oynadım yani oyunu. Gördünüz ya, oraya kurduğum şehri gördünüz. Sanki burada ömür boyu yaşayacakmışım gibi yer kurdum. O kadar zaman harcadım ki şu oyuna. Gerçekten çok zaman harcadım. Vay be. Biraz şu son anları da <clears throat> gösterelim. Kesmeyeceğim. Buraları kesmeyeceğim arkadaşlar. 500 metre varmış eve. 500 metre uzaklığa kurmuşuz Neptün platformunu. Resif devleri. Vay be. Aurora. Hep sana baktık. Hep manzaramız sendin. Seni görüyorduk. O yüzden roketin ismini de Aurora yaptım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Tamam. Aklıma bir şey geldi. Onu ayrılmadan önce yapacağım. Biraz daha güzel olur. Şimdi aklıma geldi de. İlk o isim koyduğumda aklıma gelseydi daha güzel olurdu. Bu arada burada görmediğiniz bir şeyler kalmamıştır herhalde, değil mi? Burası bayağı bir büyük bir yer. Yani en sonda buradan ayrılmadan da buraları bir tekrar bir göstereyim size. Vallahi bilmiyorum ya. <laughs> Hala tuhaf hissediyorum. Yani biraz da gerçekten ağlamamak için zor tutuyorum kendimi yani. Ya burada ben yaşadım ya. Gerçekten ben yaşadım burada. Bu gezegende ben yaşadım ya. Yani bu bir oyun değildi benim için. Niye buna giriyorum ki? Şimdi arkadaşlar 3 tane ayımız zaten, tamam, buraları anladık. Buraları cam falan açtım. Bayağı bir güzelleştirmiştim buraları. Şöyle bir kontrol edeyim, sıkıntımız olmasın. Buraları göstermeyeceğim zaten. Böyle bir şey göstermeyeceğim. Şimdi benim yapacağım şey son bir arkadaşlar, buradan bakır tel alıyorum. Bakır tellerin hepsini alıyorum. Tamam mı? 10 tane falan. Yani kaç tane varsa. Şuraya çıkıyorum. Şöyle hızlıca bir geçeceğim. Biraz daha işim var. Tamam mı? Sonuncuları sizle birlikte yapalım. Böyle bir şey de hazırladım.
Önce şunları bir kaldırmam lazım pencerelere. Evet. Şunu da sona saklamıştım. Tamam, bunu da yaptık. Son yapacaklarımı da yapayım burada. Hatta yok, oraya yapmayacağım. Şöyle yapalım. Son zaten fazla bir şey yoktu herhalde. Arkadaşlar buraları bir editleyeceğim. Son halini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ayrılmadan önce size fotoğraf galerimi göstermek istiyorum. Ondan sonra da burayı terk edeceğim. Ve rokete binip buradan ayrılacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Tabii fotoğrafların yüklenmesi biraz zaman alıyor. Bu da güzel bir fotoğraf. Seviyorum bu fotoğrafı. Oğlum ya. Bir oyun insan duygusal... <laughs> Gerçi olur. Duygu olur. Yani. İçindeyiz sonuçta. Biz onu, o karaktere bürünüyorum ben. Evet. Duygulanmamın sebebi de o yani.
Arkadaşımı da ona da vedalaştım arkadaşlar. Ondan da vedalaştım. O serbest bıraktım bunu. Bunları gösterdik. Şurada, burada bayağı bir sıkıntı yaşadık ya. O lav biyomunda. Buralar gerçekten sorunluydu. Yani bu son bölümlerde bayağı bir sıkıntı yaşadım arkadaşlar. Hiç size aksatmadım, göstermedim onları. Burası çok iyi. Sınırsız. Zaten sonda böyle bir şey olması. Burası arkadaşlar. Evet, ayrılacağımız roket arkadaşlar. Son fotoğraf. Ve şuradan da son kez bir bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, artık buradan ayrılma vakti. Siz de ne yapalım? Ayrılmadan önce arkadaşlar bunları da bir salalım ya. Hepsini alamayacağım gerçi ama bir tanesini salayım. Bunlar bir de bu arada bize saldırıyor arkadaşlar. Buraya bıraktığınız zaman bize saldırıyor. Bir de bu elektrikli olan değil mi? Oo. Bundan direkt kaçmam lazım benim. Bak bak bak, bizi öldürür bu ha. Kaç abi. Yaşasın o. Saldım ya. Evet, o zaman gidelim. Vay be, buraya elveda. Ay. Ya oğlum bir türlü ayrılamadım, bitiremedim oyunu ya. Tamam hadi yeter. Tamam yeter. Bunun da rengini değiştirdim Seamoth'un son kez.
Welcome aboard. All systems online.
Aracına hoş geldin de buradan elveda. Aa, burada ne yazıyor ya? He, Simba değişmiş. Neyse hadi gidelim, bu bir anlamı yok herhalde o yazının. Anlamsız bir yazı. Arkadaşlar şimdi roketin ismine bakın. Sanki devam edeceğim, bir bölüm daha çıkaracakmış. <laughs> Her gün oturup şuna bölüm çıkarmaya çalış. Saatleri harca. Ön hazırlıklar. 2 saat, 3 saat ön hazırlık. Evet, roketimizin son hali bu arkadaşlar.
Ben şimdi o kadar buradan ayrılacakmış gibi konuştum, ettim, şunları gösterdim. Bir de bir şey daha çıkıyormuş başımıza. Aman istemem. Evet arkadaşlar, ismini görebilirsiniz. Elveda Reaper. En sevdiğim kadim dostum. Beni hiç yalnız bırakmadı okyanusta. Her zaman başımın belası oldu. Onunla baya bir mücadele etmedim. Etmek istemedim. O yüzden uzak durdum her zaman. Daha büyüklerine kafa tuttum. Daha ölümcüllerine kafa tuttum ama Reaper her zaman saygımız sonsuz. Şimdi buradan ayrılma vakti. Of of. Gidiyor muyuz be? He? Son kez şunu yapalım arkadaşlar. Şunu da görelim. Sağlıklı. Evet. Sağlıklıyız. Ve koskoca mazi. Görüşmek üzere. Bay bay. Vedalaştım artık. Yardım güç birimi. Şalteri kaldır. Yardımcı güç birimi. He. Yardımcı güç birimi devrede.
Auxiliary power unit online.
Tamam, başka? Hidrolik sistemleri. Çalıştır.
Pressurizing hydraulics.
Başka? İletişim anteni. Çalıştır.
Communications systems array active.
Depoyu aç. Boş. Depo mu? Ne deposu ya? Depoyla ne işimiz var oğlum? Aha oğlum bir dakika, saçma bir şeyler oluyor. Buraya yemek, su falan bir şeyler aldım yanıma ne olur ne olmaz diye. Üstümdeki şeyleri de buraya bırakacağım. Oğlum bak başka bir şey çıkmasın bak. Bak bitti diye geldim ben buraya. Bir şey almadım ha. Depo mepo ne iş ya? 14, 3, 4 tane depo var orada. Evet geçelim şuradan. Abi bitmedi. Bitiremedik değil mi? Yine bir şeyler isteyecek. Birinci CPU çalıştır. Okey.
Primary computer systems active.
Tamamdır. Başımıza bir şey çıkarma. Zaman kapsülünü hazırla. Tamam. Hazır değil. Boş mu? Ne? Bir dakika. Bir dakika. Daha neler yapacağız? Daha neler yapacağız? Yaşam destek sistemini etkinleştir.
Life support systems online.
Okey. Tamam, eyvallah. Eyvallah. Başka?
All systems are go for liftoff.
Tüm sistemler kalkışa hazır diyor. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Roketi kaldır.
Cannot launch rocket while quarantine enforcement platform is still active.
Karantina güvenlik platformu etkinken roketi kaldıramazsınız.
Zaman kapsülünü hazırla. Oğlum bu ne lan? Hazır değil. Zaman kapsülü, görüntü. Ha, bunları buraya bırakıyoruz. Sadece şunu bıraksam. İki iletiyi de. Ha, oyunu bitir bunları son bir şeyler. <laughs> Ait. Aga be.
Time capsule ready.
Cannot launch rocket while quarantine. Enforcement platform is still active.
Tamam, onunla ilgili bir sıkıntımız var. Onu halledeceğim bir dakika. Heh, arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Neyi unuttum? Oraya gideceğim. Elimize basacak ya. Kontrol edecek bizi iğneyi sokup. Üst bölgesine. Üst bölgesi diyorum. Uzaylı üstüne. Abim ya. Oğlum o kadar bir kalkacağız gideceğiz diye heyecan yaptık ki vedalaşamadık yani. Şimdi de onu da unuttuk. Direkt gidiyorum arkadaşlar. Lan yine bir şey çıktı ya. Niye? Çünkü orada bir silah var. O hatırlarsınız oraya bir tane gezegene evet bir tane koza geliyordu. Orayı patlattı o silah. Yardım geliyordu bana. Yani şimdi o yüzden roketimizi yok eder diye yani onu kapatmadan gidemiyoruz. Şimdi biz şey yapacağız. Hemen gideyim oraya ben. Abi olaya gel ya. Ulan ne güzel hazırlık. Tam vedalaşıyorduk. Tam vedalaşmıştım. Her şeyi yapmıştım. Evet geldik arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Şuna dokunuyoruz ve sağlıklı olduğumuzu da gösteriyoruz. Ne oluyor lan? Niye böyle bir şaka yapıyorsun oğlum? Alsana işte hemen kanımı. Ne oluyor lan? Ne yaptın? Bitti mi? Evet arkadaşlar. Bitti. Burası iptal oldu. Kapattı kendini. Kapattı. Haydi bakalım. Bu sefer kesin gidiyoruz.
Ve o an geldi arkadaşlar. Hem güzel hem kötü. Yani hem sevindirici hem de üzücü bir an. Her şeyi hazırladık. Roketi kaldırıyoruz. Evet. Görelim bakalım neler gelecek başımıza. Yani başarılı bir şekilde buradan ayrılacak mıyız? Zaman kapsülü bırak.
Ready to launch on your command, Captain.
Kupa kazanıldı. Yıldızlara git.
Launch in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bye. Platin kupa. Vay. Evet.
Time capsule jettison.
Zaman kapsülünü bıraktık. Abo. Anılar.
Caution, approaching orbital debris field.
Wow. Bu ne lan? Lan neye kazı? Ha?
Orbital debris field clear. Performing gravity turn maneuver.
Of. Oh. Şükür be. Başarılı bir şekilde çıktık lan.
Confirm destination coordinates.
Wow.
Nearest interstellar phase gate. Engaging ion boosters in 3, 2, 1.
Oba. Gidiyoruz. Ne oluyor lan? Wow, wow, wow.
What is a wave without the ocean?
Oba.
A beginning without an end?
Karşılaştık lan.
They are different, but they go together. Now you go among the stars, and I fall among the sand.
Wow.
We are different, but we go together.
Kraliçe ya. Kapanışı da güzel yaptı. Kadın nasıl ya? Bitti mi? Pil bitti sesi geldi.
Evet. Evet arkadaşlar, Subnautica'yı benimle birlikte izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Çok güzeldi. Çok keyif aldım. Son bölümü bayağı bir duygulandım. Başarılı bir şekilde oyunu bitirdim arkadaşlar. Güzeldi. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Şu adamların ismi geçiyor ama orada işini hak etmeden, yani hak etmeyen insanlar var. Yani işini başarılı yapmayan insanlar var. Yani onları çözselermiş iyi olurmuş. Ekip gerçekten sağlam bir ekip. Güzel. Son müzik de iyi. Bayağı coşuyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar. Başka bir seride görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Vay be. Görüşürüz.
Welcome home to Alterra. Permission to land will be granted once you have settled your outstanding balance of 1 trillion credits.